V1'den saniyede 4 litre su akıyor. V2'den ve V3'ten toplamının 10 olduğunu biliyoruz. En az hızlı boşaltım olacak şekilde ayarlayalım. Bu ikisinin birlikte boşaltılacağını düşündüğümüz için ikisine ortak bir sayı belirlemeye çalışıyorum. Buna 2 litre versem, buna 8 litre versem, bu alttan 8 litre boşaltıp bu üstten 2 litre doldurunca sonuçta 2 litre üstten doluyor, 8 boşalıyor. Aslında 6 boşaltım olmuş oluyor bu şekliyle. Bunu da hem 4 hem 2 boşalttığı için yine bunda da 6 litre boşaltmış oluyor saniyede. Bu bizim için her ikisine de eşit bir sayı verdik. Çünkü birini boşaltmış olmamız, diğerini boşaltmamış olmamız bizim işimize yaramıyor. İkisinin birlikte boşalması önemli. O yüzden saniyede bu haliyle verdiğimizde 6 litre su boşaltabiliyoruz. Ve 240'ı 6'ya böldüğümde de 40 saniyede boşalır. Ve doğru cevap C seçeneği. Aynı anda başlangıç noktasındalar. Tavşan hareket etmiyor. Kaplumbağanın 1 saat önce yola çıkmasına izin veriyor. Kaplumbağa belirli bir yol alıyor. Sonra devam ediyor hareketine. Tavşan da yola çıkıyor. 15 dakikada birlikte hareket ediyorlar. 15 dakika sonra, yani kaplumbağa için bakıyorum. Önce 60 dakika hareket etti. Sonra 15 dakika hareket etti. Toplam buradan itibaren 75 dakika hareket etti. 75K olsun aldığı yol. Tavşan için başlangıçtan belirli bir noktaya kadar geldi. Bu da 15T olsun aldığı yol. Aralarındaki mesafe 75K eksi 15T'dir. Bize demiş ki aralarındaki mesafenin 75K eksi 15T'nin tavşanın başlangıcı olan uzaklığına oranı, yani 15T'ye oranı x olsun demiş. Bunu da biraz düzenleyelim. 75K bölü 15T eksi 15T bölü 15T eşittir x. 75'i 15'e böldük. 5 tane K bölü T olur. Eksi 1 eşittir x. Bizim x'i bulmamız için K bölü T oranını bulmamız gerekir. Kaplumbağanın hızının tavşanın hızına oranı. Sonra şöyle devam etmiş soru. Sabit hızlarla koşmaya devam etmişler. Bu andan itibaren, yani bu andan kastımız tavşan burada, kaplumbağa burada. Aradaki mesafeyi kapatacaklar. Bir yetişme problemi var önümüzde. 75K eksi 15T eşittir. Arkadaki tavşanın hızı T'ydi. Daha hızlı. T eksi K çarpı 5 dakikada bu yolu kapatıyorlar. Buradan her yeri 5'e bölmesek de olur. 75K eksi 15T eşittir 5T eksi 5K. 80K eşittir 20T. T eşittir 4K. Yani K bölü T de 1 bölü 4 oldu. Burada getirip yerine yazalım. 5 çarpı 1 bölü 4 eksi 1. 5 bölü 4 eksi 1 de 1 bölü 4 olur. Doğru cevap B seçeneği.
Önümüzde doğrusal bir grafik var. Bu doğrusal grafiğe göre odun kesme süresi 1'den 1.8'e 0.8 artmış. Bu arada 4 tane aralık var. 1'den 5'e 4 odun artmış. 4 odunda 0.8 olduysa 1 odunda 0.2 artış var demektir. Yani ilk odunu 1'de kesti. Bir sonraki odunu 1,0 yazayım çünkü hepsi sıfırlı gidecek. Virgüllü 1.2, 1.4, 1.6, 1.8 şeklinde devam etti. 10 tane odunu 10. odunu 2.8'de keser. Burada 10 tane odun var. 0.2 0.2 artırdık. Bunu şöyle yapalım. 10 bölü 10, 12 bölü 10, 14 bölü 10, 28 bölü 10 desek ve 1 bölü 10 parantezine, hatta 2 bölü 10 parantezine alsak 5. Direkt aslında şurada görebiliyorsanız 0,2 parantezine alırsanız da aynı şey olur. 5 artı 6 artı 7 artı şeklinde 14'e kadar gider. Burada ardışık sayıların toplamı kuralını kullanırız. 14 çarpı 15 bölü 2'den başta 1, 2, 3, 4 olmadığı için bunları toplamda 10, 10'u çıkarırız. Bir de şurada 2 bölü 10'umuz var. Yani bu da artık 1 bölü 5 diye yazalım. Bu da eşittir. 105 eksi 10'dan 95 bölü 5 olur. Bu da 19 olur. Demek ki 10 tane odunu 19 dakikada kesiyor. Sonra 5 dakikada da bileyliyor. 10 odunu için 24 dakika süre harcıyoruz. 100 odun için 240 dakika ama bunun sonundaki bileyleme olan, yani hepsinde şöyle yaptık ya, 19 dakika artı 5 dakika bileyleme, 19 artı 5. Hepsi tamam ama en sonuncuya geldiğimizde 19 dakikada odunu kestik. Şu sondaki bileylemeye ihtiyaç yok artık. Odunlar kesildi. 100 odun kesildi yani. O zaman buradan bir 5 dakikayı azaltıyorum. 235 dakika oluyor. Doğru cevap D seçeneği. Birinci kasiyer ve ikinci kasiyer için ayrı ayrı değerlendirelim. Birinci kasiyerde satın alma ve iade ve ikinci kasiyerde de satın alma ve iade kısımları olsun. Satın alma birinci kasiyerde A kişi alsa toplam 48 kişi varmış. Bunun 30'u iade ise 18'i satın almadır. 18 satın almanın A'sı birinci kasiyerden ise ikincisi 18 A eksi A ikinci kasiyerden olur. B tane iade varsa toplam 30 iade olduğu için 30 eksi B iade de ikinci kasiyerden olur. Birinci kasiyerde satın almaların dakikası 1, iadenin dakikası 2. İkinci kasiyerde satın almanın dakikası 2, iadenin dakikası 3.
Süre olarak hesaplayalım. Burada 1 kere AA artı 2 kere B eşittir 48 dakikaya. İkincisinde de aynı süreymiş. 2 kere 18 eksi A yani 36 eksi 2A. 3 kere 30 eksi B, bu da 90 eksi 3B olur. Eşittir 48 dakikaya. Şurası 90, şurada 12 kalıyor. 78. 2A artı 3B oldu. Bunu da yine 2 ile çarpalım. 2A artı 4B eşittir 96 olur. Bu ikisini alt alta çözersek 8, 18 eşittir B oldu. B 18, B'yi getirip burada yerine yazalım. 36, 48 eksi 36'dan A da 12 çıktı. Bize birinci kasiyerin yaptığı işlem sayısını sormuş. İade sayısını mı sormuş? Direkt müşteri sayısıymış. Tamam. 18 ile 12'nin toplamı öyleyse yani A ve B'ydi. Bu da 30 olur. Doğru cevap D seçeneği. Yelkovan 12'den 6'ya kadar %20 daha hızlı geliyor. Yani normalde V hızıyla 30 dakika yol alan yelkovan V'den %20 daha hızlı, 120 bölü 100 hızıyla kaç dakika yol almıştır? X diyelim buraya. V'ler gider her iki taraftan. 30 çarpı 100 bölü 120. Bu da sadeleştirirsek 25 dakika. Demek ki gerçekte 25 dakika yol aldı ama biz bunu görünürde 30 dakika olarak gördük. 25 dakika geçti ve şu anda 6'da. Ben gerçekten 1 saatin geçmiş olmasını istiyorum 12'ye geldiğinde, buradan sonraki hareketinde. Yani 25 dakika geçtiğine göre bu yolu 35 dakikada tamamlamasını istiyorum. Bunun için de şöyle yapalım. Normalde 30 dakikada V hızıyla tamamladığı yolu 35 dakikada hangi hızla tamamlar? 30V bölü 35 eşittir x. Bu da 6, 5 ile sadeleştirirsem 6V bölü 7. 6V bölü 7V'den 1 bölü 7 eksiktir. V bölü 7 kadar eksik olduğuna göre yani V bölü 7 kadar yavaş ölçüyor demektir. Doğru cevap 1 bölü 7 ve E seçeneği. Ali 20. sıraya gelmişti. Önüne bir kişi kaynadı. Geri düştü. 21. sıraya geldi ve biz bu andan itibaren en erken en geç işleminin tamamlanma süresini bulacağız. 21. sırada Ali. Önce bir mantığı anlayalım. 1 dakika geçti. 20. sıraya düştü.
Bir dakika daha geçti. Yani bir kişinin işlemi yapıldığı için 20'ye düştü. Bir kişinin işlemi daha yapıldı. 19'a düştü. Ama 2 dakikada bir araya bir kişi kaynadığı için önüne bir kişi kaynadı ve Ali tekrar 20. sıraya düştü. Yani her bir sıra 21'den 20'ye gelişi 2 dakika sürdü. Her bir sırayı atlayışı 10. kişiye kadar, yani 11. kişiye kadar bakacağız biz. 11. kişiye kadar hep ikişer dakika sürüyor. 21'den 11. kişiye kadar arada 10 kişi olduğu için 10 sıra atlaması gerektiği için bu aradaki işlemleri 20 dakika sürer. Şimdi 11. kişideyiz. Aradan 20 dakika geçti. 1 dakika geçti. Bir kişinin işlemi yapıldı. 10. sıraya düştü. 1 dakika daha geçti ve 9. sıraya düştü. Şimdi araya gelip kaynayan kişi en iyi ihtimalle, işlemin çabuk bitmesini istiyorum, bu araya gelmiş olsun. 9 ile 10. kişi arasında ve bizi artık etkilemiyor. Yani biz buradan sonra şurada bir 2 dakika geçirdik. Toplam 22 dakika oldu bununla birlikte. Buradan sonraki kısımda da herkes artık arkaya gelmiş olsun. En iyi ihtimalle en erken tamamlamayı bulacağız. Buradaki 9 kişinin işlemi de Ali de bunun içinde 9 dakikada yapılmış olur. Her bir kişinin işlemi 1 dakikada yapıldığı için 20 artı 2 artı 9 31 dakika olur. En erken 31 olduğu için 33 yanlış. En geç için bakıyoruz şimdi de. En kötü ihtimali hesaplayacağız. Araya kaynayan kişiler 5. kişiyle 6. kişinin arasına kaynıyor olsun. Bu ihtimalde önümüze daha fazla kaynar. Yani 9'da, 10'da, 11'deyken de araya sürekli birileri girer, bizi geriye atar. Bu da en kötü ihtimal. Ali 21. sırada 6'ya gelmesini hesaplayalım. 21'den 6'ya. Bu arada 15 kişi var. Her biri için ikişer dakika süre harcıyoruz. 15 çarpı 2'den burada 30 dakika geçiyor. Hep biz kaynayan kişilerin bu araya en kötü ihtimalle kaynadığını düşünüyoruz. 6'ya geldik. 6'dan sonra 5'e atlar 1 dakikada ve 5'e atladıktan sonra zaten kurtulur. Yani 6'dan 5'e atlaması 1 dakika. 5. sıraya geldikten sonra da burada 5 kişinin işleminin yapılması hep birer dakika sürecek. 5 dakikada buradan 30 artı 1 artı 5 36 dakika sürer. Yani en kötü ihtimalle 36 dakikada işlem tamamlanır. 2 doğru. En kötü ihtimal 36 dakika olduğu için 36 dakikada da her 2 dakikada bir araya bir kişi kaynıyor. En fazla 18 kişi kaynayabilir. 20 olabilmesi mümkün değil. 3 yanlış, yalnız 2 doğru cevap B seçeneği.
Buradaki doğrusal denklemleri yazalım. 30 ile 60 arası 30, 7 ile 8 arası 60 dakika, 30 bölü 60 1 bölü 2 yani x bölü 2. Buradaki x 7'den x dakika geç çıkarsam varış sürem ne olur? Bunu buluyoruz. 7'den yani x'e 0 verdiğimizde tam 7 anında 30 dakikada işe vardığı için buraya artı 30 ekliyorum. Şimdi ikinci denklemi yazalım. Dönüş süresi. 16'da işten çıkarsa eve dönüş süresi 60 dakika. 16'dan x dakika geç çıkarsa eğim buluyorum 20. Burası 2 saat olduğu için 120. 20 bölü 120 1 bölü 6. Yani x bölü 6 ama sola yatık olduğu için eksi x bölü 6 azalıyor. Artı başlangıçta tam 16 anda 60 dakika olduğu için onları da ekliyorum 60 şeklinde. 7'den A dakika geç çıkmış olsun yola. Burada A dakikalık bir gecikme söz konusu. Dönüş süresi yani işe varış süresi daha doğrusu A yerine yazıyorum. A bölü 2 artı 30. Bu gidiş süresi. Saat 7'de evden çıkmış olsaydı, daha doğrusu saat 7'de işe gelmiş olsaydı 16'da işten çıkabilirdi. Ama o A dakika geç çıktı. Bu kadar da gidiş süresi oldu. Bu süreleri kaybetti. O yüzden 16'dan bu kadar süre geç çıkmalı. Yani işten çıkış süresine A artı A bölü 2 artı 30 dakika geciktirmeli. Bu da 3A bölü 2 artı 30 olur. Bu de bulduğumuz sayı yani şu ifadeyi getirip x'in yerine yazıp dönüş süresi buluruz. Yazalım yerine. X'in yerine bunu yazıyorum. 3A bölü 2 artı 30 bölü 6 önünde eksisi var artı 60. Bu da dönüş süresi. Gidiş süresi ve dönüş süresinin toplamı 90'a eşitmiş. A bölü 2 artı 30 bu gidiş. Eksi 3A bölü 2 artı 30 bölü 6 artı 60 eşittir 90'a. Şunlar gider. İki taraf 90 olduğu için. Bunu da karşıya atarız. Artı geçer. A bölü 2 eşittir 3A bölü 2 artı 30 bölü 6. Karşıya attığımda şurası 3A oldu. Bu tarafa attığımda 3A bölü 2 30 çıktı. Sadeleştirdim. A 20 çıktı. Şöyle yapalım. Şu tarafa taşıyorum. A 20 çıktı. A 20, A buradaydı. Demek ki 7'den 20 dakika geç çıktı. 7'yi 20 geç evden çıktı. Doğru cevap C seçeneği.
Tekerleri x kilometre boyunca kullandım. Sonra yerlerini değiştirdim. Kaçta kaçını kullandım? Yani arkada ve önde ömrünün ne kadarını tükettim buna bakalım. 30 kilometre ömrü olan tekerin x kilometresini kullandım. 30'da 30 eksi x kilometre ömrü kaldı tekerin. Diğer öndeki için de 20 kilometre ömrü olan, 20.000 kilometre ömrü olan tekerin x kilometresini kullandım. 20.000'de 20 eksi x, yani bunların binlerini yazmıyorum. Sonra ekleriz. 20 eksi x kilometrelik ömrü kaldı oran olarak. Mesela bu x 15 ise 30 eksi 15 15, 15 bölü 31 bölü 2 olduğu için demek ki ömrünün yarısını kullandım, yarısı kaldı. 1 bölü 2. Kalan bu oran olarak ömrünü ön tarafa taktım. 20 ile çarpıyorum. Yani mesela 1 bölü 2 ise eğer bu oran, 20 ile çarptığımda 20 bölü 2 10 olduğu için ön tarafta 10.000 kilometre kullanabiliyorum. Bu yüzden 20 ile çarpıp ön tarafta kaç kilometre kullanabileceğimi buluyorum. Bunu da arkaya getirip taktığım için 30 ile bu oranı 30 ile çarpıyorum. Kalan ömrünü arka tarafta kaç kilometre kullanabileceğime bakıyorum. En ideal, benim için en karlı olan kullanma bu sürelerin eşit olması. Eğer bu süreler eşit olursa bütün tekerler aynı anda tükenir. Yani bir teker erken tükenip bazıları sağlamsa ve ben onları kullanamadan atıyorsam zarar ediyorum demektir. Ben aynı anda hepsinin tükenmesini istiyorum. O yüzden eşitliyorum. Ve burada sadeleşmelerle ve içler dışlar çarpımıyla 4 çarpı 30 eksi x eşittir 9 çarpı 20 eksi x. 120 eksi 4x, 180 eksi 9x, 5x 60 ve x 12. Demek ki 12 kilometre, yani önce 12 kilometre yol alıyorlar, yer değiştiriyorlar. Yer değiştirdikten sonra en başta bu 12 kilometreyi gitti. Kaç kilometre yol alıyorlar bir de onu bulalım. Herhangi birinde yazalım, eşitledik çünkü biz. 30 eksi 12 bölü 30 çarpı 20 eşittir. Bu da 30 eksi 12, 18 3'e böldüm 6, 2 ile çarptım 12. Değiştirdikten sonra da 12 kilometre yol alabiliyorlar. 12 12 toplam 24.000. Doğru cevap C seçeneği.